Kurban Bayramı'nın ikinci gününde siyasi partiler arasındaki bayramlaşma mesaisi devam ediyor. Bu çerçevede Milliyetçi Hareket Partisi heyeti bayram dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne ziyarette bulundu. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz başkanlığındaki heyet, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Deniz Yücel başkanlığındaki heyet karşıladı. Burada konuşan Yücel, her partinin Türkiye sorunlarının çözümü hakkında farklı önerileri olabileceğini dile getirerek konuşmasında şu ifadelere değindi.
Ve uzlaşabiliriz diye düşünüyorum.
Az önce söylediğiniz e, kırmızı çizgilerin tamamı bizim için de son derece kutsal, son derece değerli kırmızı çizgilerimiz. Biz bu ülkenin birlik, bütünlüğü, e, milli üniter devletinin korunması, anayasanın ilk dört maddesinde tarif edilen Cumhuriyet'in şekli,